Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi iskeleden çıkacağım ben şöyle. Evet, çıktım arkadaşlar. İleri doğru gideceğim. En sona doğru bir gidelim. Evet, gidiyoruz iskele. Evet, şöyle. Buradan atış yapabilirsiniz arkadaşlar. İster buradan atlayın, ister bu köşeden atlayın. Fark etmiyor. Evet. Buraya gelip buradan atlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Fazla derin değil. O yüzden korkmayın yani. Ben de ilk başta korktum ama sonra korkumu yendim, atladım. <laughs> Tamam arkadaşlar, şöyle bir bakalım tekrar. Buradan geri çıkabiliyorsunuz. Şöyle. Arkadaşlar zaten gezinti yapıyorlar böyle. İleride bir kule vardı arkadaşlarım. Evet. Bir de şöyle bakalım arkadaşlarım şöyle. Evet.